Merhaba, ben Alp. Ben bugün ışıkla çalışan bir atış poligonu yaptım. Bu atış poligonuna eğer lazerimizi değdirdiğimizde seri port ekranımızda skor bir olarak yazıyor. Ve genelde bu servo motorun fırçası çıkabiliyor. Bunu siz sağlamlaştırabilirsiniz. Böyle fenerle tuttuğumuzda skor iki yazdı. Tekrar tuttum, skor üç yazdı. Bunu daha uzaktan da yapabilirsiniz. iki üç metreden de yapabilirsiniz. Böyle. Her türlü oluyor. Ama servo motorun fırçası çoğu zaman çıkıyor. Bu da ayrı bir sıkıntı olabiliyor. Kodlarımızda neler yaptık? İlk önce servo kütüphanesini ekledik. Kütüphaneden servo motor diye bir nesne aldık. Servo diye bir değişken oluşturduk. L D R diye bir değişken oluşturduk ve skor diye bir değişken oluşturduk. Ondan sonra L D R sensörümüzün giriş birimi olduğunu tanıttık. Servo motorumuzu çalıştırdık. Seri port ekranımızı çalıştırdık. Ondan sonra servo motoru sıfır dereceye getirdik. Bundan sonra da değer diye bir değişken oluşturup L D R'den aldığımız yani L D R'den aldığımız değerleri biz bu değer değişkenine aktardık. Eğer L D R'den yani değer değişkenine gelen değerler yedi yüzden küçükse skora artı bir ekliyoruz. Mesela skor sıfır ise skor bir olacak. Attığımız atış poligonuna çarptığımızda ışığımızı mesela bir ise iki olacak. Ondan sonra biz seri ekranımıza skor diye skoru yazdırdık. Skor diye bir yazı yazdırdık. Ondan sonra tekrar yazdırıp bu sefer de skoru yazdırdık. Mesela skor bir ise skor yazacak, eşittir yazıp bir yazacak. Ondan sonra servo motorumuzu doksan dereceye getirdik. Atış poligonu yaptığımızda değerler yedi yüzden büyük olacak sonuçta. Ondan sonra üç saniye bekletip ondan sonra servo motorumuzu sıfır dereceye getirdik. Benim projem bu kadardı.